Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Real Moto oynayacağız. Güzel bir oyun. Hani izin verelim. Güzel bir oyun. Gerçekten güzel bir oyun. Reklamlı mı reklamsız mı bilmiyorum. Cidden bilmiyorum. Şu anda Real Moto oyununun yes. Ekranı basıyor. Heh. Tamam. Peki. Şimdi hemen girelim böyle. Ne diyor? Next'e basacağız. Bakın güzel oyun. Grafikleri kötü yani. Onu söylemem gerekiyor. 515'lik bir benzinim var. Galiba yani benzin mi bilmiyorum onu. İngilizcem yok abi. O yüzden okuyamıyorum İngilizce size. Şimdi ne yapacağız? Ne? Ne diyor abi? Hayır. Abi niye? Arkadaşlar oyun galiba bozuk. Turkey, evet Turkey. Bilmiyorum musun yani? Koyacağım şimdi. Bunu tamam. Ha arkadaşlar. Şimdi anladım oyunu. Ben yarış. Abi niye böyle bir şey yaptınız? Bu iğrenç duruyor var ya. Grafikler gerçekten kötü. Yani berbat grafikleri var. Arkadaşlar grafikleri yani çok kötü. Yani grafiklerden bir puan kırdım böyle. Evet. Onuncuyum arkadaşlar ama bir şey olmaz. Zarar gelmez. Yani MotoGP'deki kadar kızdırmam. Oo arkadaşlar. Çok tehlikeli. Arkadaşlar bir arka tekerimiz kaysa sorun yok, marka yazılıyor. Ön tekerimiz kaysa bir sorun yok. Çok Ölmeme riskimiz daha az. Ölme riskimiz daha az. Ama arka tekerimiz kayarsa arkadaşlar öleceğiz. Yani çok sorun yok. Yani koruma kullanmadık yani. Ölebiliriz de. Grafiklerden kırdık. Abi dur. Ha, ilk turu bitirdim. İlk turda tamam, ben direkt oyunun yarışı bitti sandım yani. Oyun güzel mi? Güzel. Oyun güzel yani. Kötü değil aslında. MotoGP'deki gibi motor kendi kendini kontrol etmiyor en azından. Oyun grafiklerinden bu grafikleri kötü. MotoGP'nin daha güzel. Traffic Rider'ın da daha güzel. Yani bu oyunun grafiklerini düzeltseler mükemmel olur. Tabii ki bilgisayarda güzeldir bu oyunun grafikleri ama telefonda kötü. Yani birazcık düzeltseniz, çok az düzeltin. Çok zaten çok düzeltirseniz olmaz. Çok düzeltirseniz bu sefer telefonlar kaldırmaz, o da kötü bir şey, iyi bir şey değil yani. Hayır abi ya, birinci bitirmiştim ilk turu. Yine öndeyim. Sonuncu oldum. Üçüncü oldu. Cidden bakın karakter grafiğini düzeltin en azından. Şu karakter grafiği bu abi, bu ne? Abi bu ne? Mesela abi karakter grafiği. Bunu al diyor. Tamam. Çok güzel oyun bu arada. Ciddi çok güzel oyun. Neyse bak. Tamam. O yoktu. Ya abi oyun keşke ya. Bu oyun güzel bakın. Kötü bir yanı asla yok. Asla. Bir de arkadaşlar biz niye kurye motoru sürüyoruz? Bunu çok merak ettim var ya. Kurye motoru sürmemizi istiyoruz. Burada herkes kurye motoru sürüyor abi. Hadi. Gel. Aa, arkadaşlar ya. Oğlum ya. Arkadaşlar oyunda hızlı sürmeniz çok güzel. Çok iyi bir şey olur.
Ve motorun eğimini çok iyi yapmanız lazım. Gerçek bir MotoGP yarışçısı gibi hissediyorsunuz. Bir abi bu oyunun bir yarışçısı var ya. Abi çok atraksiyon. Yani çok şeyli bir oyun. Geriliyorsun yani. Çarptığında kendini öldüresin falan geliyor. Öyle hissediyorsun. Aslında oyun bu arada güzel geldi ha, grafikleri ha. Birazcık alıştı mı? Tamam. Abi oyun mükemmel ya. Grafikleri var ya. Çok güzel olur var ya abi. Şimdi hayal ediyorum. Tabii ki bilgisayarda izleyeceğim. Kaç kere izleyeceğim bilmiyorum. Ya bunu 5 kere falan sürdüm. Ama gerçekten oyun bayağı güzel. Bitti zaten. Evet. Aa! Motosiklet duruyor. Bakın bu MotoGP'de yoktu. Hayır. Abi birinci oldum. Aa, abi ya. Var ya boşuna durduk biliyor musunuz? Burada keşke durmasın. Durduk. Bırak bir kere. Bu ne? Ne? O ne lan?
Ha, pratik yapıyorsunuz. Hem motor kendi kendine gidiyor. Anladım. Bakın böyle çok daha kolay var ya. Aa bak, kamera açısını değiştirdik. Böyle daha iyi. Bizde sadece bu kalıyor bu arada. Aa, şu anda ellemiyorum arkadaşlar. Hatta ben bir su içip geliyorum. Arkadaşlar arkadaşlar sadece izliyorsunuz. Bakın pratike alırsanız sadece izliyorsunuz. Bakın nasıl oluyor abi. Bakın pratike alırsanız böyle olur. Campaign'de normal abi. Class B tamam, anladık. Bakın motorumuz böyle. Abi niye böyle motor var? Niye T-post çekerek oturuyoruz? Bakın oyun acayip güzel ama bok gibi grafikleri var. Hocam ya. Bakın tamam oyunun grafikleri kötü olsun. Ama arkadaşlar olur ya böyle dışarısının böyle yolların grafiği çok güzel olur ama karakterin grafiği bok gibi olur ya. Olur ya öyle işte bu oyunun grafikleri delirtiyor adamı. 11 dakika olmuş şu an. Traffic Rider çok uzun sürmüştü, hatırlıyor musunuz? Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Güzel bir motor oyunuydu. Buna 10'da 8 veriyorum. Grafiğinden 2 kırdım. Oyunun sürüşü falan hissiyatı güzel. Gerçekten güzeldi. Oyunun hissiyatı. Veya yani oyunu oynarken ki hissettiğiniz şey falan güzeldi. Oyun yani çok güzeldi. Motordan bir kırdım. Grafikten de bir kırdım. 8, 10'da 8 veriyorum. Motorumuz çok kötü. Yani kurye motor eklemişler. İlk gördüğümde RKS VRS 1000 RKS VRS 125 sandım. Bekleyin arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bu oyun ama Yani keşke grafiklerini düzeltin. Ya şu motoru yenileyin. Bu arada arkadaşlar normalde RKS RS 1400 sanmadım. Onu dedim, kurye motoru onu biliyorum. Bir de bir tane kurye motoru biliyorum. Onun adını unuttum, o yüzden onu dedim. RKS RS 1400 dedim. Yoksa diğerini söylerdim. Şimdi onu unuttum. M ile başladı. Unuttum ya. O neyse, bay bay arkadaşlar. Murat Kaya'nın yeni videosu gelecek. Şimdi yeni videosu geldi zaten iki tane. Bir tanesi ikinci amcam, bir de kardeşim geldi. İzleyin onları da. Çok komik oldu. Arkadaşlar o sesi yapayım mı?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Murat ya bir çekil ya. Allah Allah arkadaşlar, bu da bana dert oldu. Bay bay.